Romalılar Hunlarla yaptığı tartışma sırasında sarf ettiği düşüncesizce sözler yüzünden Attila'nın kızgın olduğunu sanıyorlardı. Gerçekte Orest ile Edekon onlardan önce Attila'ya geldikleri zaman görüşmelerle ilgili her şeyi, Chrysaphius ile Teodoz'un onu öldürme teklifini ve Vigilas'ın da saldırgan terbiyesizliğine kadar her şeyi anlatmışlardı. Bu harika, diyerek çok memnun oldu Attila. Bu aşağılık Teodoz tüm dünyanın önünde ne kadar şerefsiz olduğunu gösterecek ve işlediği suçların cezasını verdirecek ciddi kanıtlara ihtiyacım vardı. Şimdi Vigilas'ın suçlu olduğunu, bu arada Maxim'in ve elçiliğin diğer mensuplarının derecelerine göre masumiyetlerini gösteren kanıtlara ihtiyaç var. Soruşturma Romalıların gelişinden hemen sonra küçük bir karışıklık çıkarılarak başlatıldı. Priskos bu zorlu yolculuktan sonra iyi bir uyku çekiyordu. Ama rüyasında bir ses ona Vigilas'a karşı ihtiyatlı olmasını öğütlüyordu. Genç Yunan ertesi sabah Rastik'le görüşmeye gitti. Genç Galyalı ona Scotta'yı tanıdığını söyleyerek tavsiyede bulundu, gidip Scotta'yı bulalım. Ona dostluğunuzu gösteren hediyelerinizi verin ve kendisinden Attila'nın sizi çok fazla bekletmeden kabul etmeleri için aracı olmasını isteyin. Scotta onları sevecen bir tavırla kabul etti ve Roma heyeti için bir girişimde bulunacağı konusunda söz verdi. Priskos daha sonra elçiye giderek yaptığı girişimden haberdar etti. Aradan bir saat bile geçmeden Scotta geri gelerek Hun imparatorunun kendilerini beklediğini bildirdi. Büyük Kraliyet çadırının çevresi yoğun bir muhafız çemberinin altına alınmıştı. Savaşçılar açılarak Scotta ile birlikte gelen Romalılara yol verdiler. Attila onları bekliyordu. Çadırın ortasında bir tabureye oturmuştu. Çevresindeki bakanları ve subayları süslü kumaşlardan dikilmiş elbiseler giyinmişlerdi. Attila ise itinayla tıraş olmuş ve sade beyaz giysiler içindeydi. Kont Maximin imparatora yaklaştı, onu selamladıktan sonra saygıyla mektubu uzatırken dedi ki, İmparatorum Teodoz size ve tüm yakınlarınıza sağlıklar temenni ediyor. Attila kuru bir ses ve kısaca cevap verdi. Bana dilediklerinin aynısı Romalılara da olsun. Orest ve Edekon komployu düşünerek belli etmeden gülümsüyorlardı. İmparator Maximin'in insanlarını dikkatle bakıyordu. Gözü birden aralarındaki Vigilas'a takıldı ve öfkeyle bağırdı, akılsız hayvan! Benim karşıma çıkmaya nasıl cesaret edersin? Çok iyi biliyorsun ki bütün Hun kaçak askerler teslim edilmeden hiçbir Roma elçisi ile görüşmeyeceğim. Vigilas çaresiz bir şekilde itiraz etmeyi denedi. İmparatorluğumuzda bulunan sizin istediğiniz 17 kaçağın hepsini getirdik. Attila öfkelenmişti, kes sesini sürüngen. Diplomatik dokunulmazlığa saygım olmasaydı bu ihtiyatsızca sözlerin yüzünden seni derhal idam ettirir sonra da kurtların kuşların önüne attırırdım. Sonra yanındaki sekreterine bir işaret yaptı. O da Romalıların elinde bulunan 300 Hun'un bulunduğu bir listedeki adları teker teker okumaya başladı. Attila bundan sonra neler olabileceğini anlatmaya başladı. Yurttaşlarına karşı savaşan tek bir Hun olmasa bile hatta bu kaçakların almaya veya yıkmaya karar verdiğim bir kaleyi korumaya yardım etmediğini çok iyi biliyor olsam dahi onlara asla hoşgörü göstermeyeceğim. Sonra gene Vigilas'a döndü. Derhal Konstantinopla doğru yola çık ve cevabını alarak geri dön. Romalılar bütün asker kaçakları teslim edilecekler mi, yoksa savaşmayı mı tercih edecekler? Attila daha sonra elçiye hitap etti. İmparatorunuzun mektubuna cevabımı beklemenizi istiyorum. Edekon kendisinden şüphelenmeye başladığını sezdi. Vigilas'ı sakinleştirdi. Emin ol, eğer Attila herhangi bir şeyden kuşkulanmış olsaydı seni yeniden Konstantinopla geri göndermezdi. Bu arada suikast hazırlıkları için 50 libre altın daha isteyeceğim. Bu işin tahmin ettiğimden daha zor olacağı belirlendi. Chrysaphius'a durumu anlatın ve her şeyin onun istediği gibi olacağını söyleyin. Onun arkasından gelen Hun bir subay açıkladı. Barış anlaşması sonuçlanıncaya kadar bundan böyle Romalılara Hun ülkesinin neresinde olursa olsun yeterli yiyecek maddeleri dışında satın almanın yasaklandığını bildirdi. Vigilas yanında bir Hun savaşçısı memnun bir şekilde Konstantinopla doğru yola çıkarken efendileriyle birlikte hangi tuzağa düşürüldüğünden şüphe bile etmiyordu.
Chrysaphius ona Edeko'nun istediği 50 libre altınla birlikte yaptığı vaatlere ve teminatlara yenilerini de ilave etmişti. Ayrıca birbirine zincirlenmiş birkaç da Hun asker kaçağını da gönderiyordu. Rahatlayan Vigilas dönüşte yanına 20 yaşındaki oğlu Profime'yi de almıştı. Onun babasının zaferine ve Attila'nın ölümüyle meydana gelecek olan tarihi olaylara yakından tanık olmasını istiyordu.